Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz tuz. Tuz gerçekten şifa mıdır? Tuz zehir midir? Tuzun faydaları nelerdir? Tuzun zararları nelerdir? Hangi tuz daha sağlıklıdır? Tuzun bileşiminde neler var? Günlük ne kadar tuz tüketmeliyiz? Haydi başlıyoruz. Konumuz yemek tuzu. Yemek tuzu kimyasal olarak sodyum klorürdür. Tuz buzdolabı yok iken bizim gıdalarımızı korumamız ve saklamamız için gerekli olan çok özel bir kimyevi maddedir. Ama bugün buzdolabına sahip olmamıza rağmen biz yine yoğun olarak salçamızı, bisküvilerimizi, her türlü salam, sosis, peynir, kuru yemişlerimizi yine tuzla saklamaya devam ediyoruz. Öyle olduğu zaman da çok fazla tuz almış oluyoruz. Bu tuz miktarına bağımlı olarak bazen tuz şifa, bazen de zehirdir. Dünya Sağlık Örgütü tuz tüketimini 5 gram. Bu da bir çay kaşığı ile tepeleme miktardır. Bunun üzerindeki tuz bizim için zehirdir. Bugün salçamız tuzlu, zeytinimiz tuzlu, konservemiz tuzlu, turşumuz tuzlu, peynirimiz tuzlu. Hiçbir ilave tuz almasak bile günlük aldığımız tuz yeter düzeyde. Üstelik bir de buna evde ve lokantalarda masaların üzerinde hazır tuzluklar var. Hemen daha yemeğe bakmadan ilave üzerine atıyoruz. Bu attığımız tuz bizim için tuzu şifa alandan biz zehir alanına taşımış oluyoruz. Peki tuzu zehir alandan taşıdığımız zaman ne oluyor? Tansiyonumuz yükseliyor, böbrekle ilgili hastalıklarımız artıyor, kemik ve gözle ilgili durumlar riskli hale geliyor ve aynı zamanda da vücudumuzda sık sık inmeler yaşıyor insanoğlu. Bugün Türkiye tuz ihtiyacının tam 3 katı kadar tuz tüketiyor. Öyle olunca da her zaman şifayı belirleyen dozdur. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Tuzdaki iyotsuz tuzu, guatrı, tiroid bezi çok çalışan, tiroid bezinin büyük olan kişiler iyotsuz tuzu kullanmalı. Herhangi bir tiroidle ilgili sorunu olmayanlar da normal iyotlu tuzu kullanabilir. Peki Tuzun ölçümlemesi nasıl olmalıdır? Tuz normalde günlük olarak 5 gram dedik. Bu 5 gram kullandığımız zaman tuz şifadır. Peki tuz şifa olduğu zaman suyun damar içinde akışı, sinir sistemimizin güzel gelişmesi, kaslarımızın son derece iyi olması ve gıdaların hücre içinde emilimi son derece kolay ve güzeldir. Günlük tuz 5 gramı geçtiği zaman tuz tamamen zehire dönüşür. Zehire dönüştüğü zaman yoğun olarak hipertansiyon hastaları artar. Özellikle Türkiye bu konuda son derece rekor kıracak düzeyde hipertansiyon hastaları mevcuttur. Aynı zamanda böbrek hastalarının sayısı artmaktadır. Göz ve kemikle ilgili sağlık sorunları da yoğun olarak yaşanmaktadır. Ve Türkiye'de inme hastalığı da son derece yaygındır. Tuzun kullanımı aynı zamanda bağırsaktaki florayı bozmakta ve bağışıklığımız son derece kötü hale gelmektedir. Tuzun 3 tane elde edilme şekli vardır. Bir tanesi göller. Bütün yağmurlar toplanır ve göle gelir. Buradaki gölün suyu buharlaştırılarak tuz elde edilir. İkinci aşama deniz suyu buharlaştırılıp tuz elde edilir. Üçüncü aşama da kaya tuzu dediğimiz tuzların katman katman olma halidir. Kirlilik açısından baktığımız zaman göl ve deniz tuzu risklidir. Kaya tuzu bunlara göre son derece kirlilik açısından son derece iyi, güzel bir tuzdur. Şimdi birçok haber ve portallarda şöyle deyimler var. 84 mineralli Çankırı tuzu, 84 mineralli Himalaya tuzu. Bilimsel olarak baktığımız zaman bunların hiçbir kanıtı yoktur. Çankırı tuzu mu kullanalım, Himalaya tuzu mu kullanalım? Önce bunu açıklayayım. Tuzun özelliği saflık olmalı ve içinde ağır metal içermemeli. Bu anlamda Çankırı tuzu saflık derecesi ve içinde ağır metal bulundurmamasıyla beraber iz elementleri içermesi yönüyle son derece güzel bir tuzdur. Himalaya tuzlarının analizlerine bilimsel veri tabanında ulaşamadım. Avustralya'da bağımsız araştırma kuruluşları ülkeye giren pembe ve renkli olan bütün tuzları analiz etmişler. Bunlara baktıkları zaman bu tuzlarda ciddi olarak kurşun ve alüminyum isabet etmiş. Avustralya'daki analiz sonuçları son derece risklidir ve Avustralya'da hükümeti tarafından yayınlanmıştır. Tuzlar Pembe ve güzel gözükebilir ama içinde ağır metaller gibi taşıyan sinsi maddeler de olabilir. Onun için analizlerini bildiğimiz, değerini bildiğimiz tuzları kullanalım. Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadamı kanalını lütfen takip edin. Otadamı kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Size gelen her yeni bildirim ve zil sesi sizi hastalık alanından sağlık alanına taşıyacaktır. Bazen izlediğimiz bir video bütün sağlığımızı değiştirir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.